Beklenen an geldi. Sonunda Thymussmart'ın yeni versiyon kolyesi tabii ki satışta. Gold'unu görüyorsunuz boynumda, gümüşü de elimde ve birçok özellikleriyle birlikte geldi. En güzel özelliği ise artık ayarlanabilir bir zincire sahip gördüğünüz gibi. E, ister kısa ister uzun kullanabiliyorsunuz. Sonra kutusu da yenilendi. Kutusu da çok şık. Daha kibar, daha şık bir kutuya sahip. Tabii ki şarj ünitesi de değişmiş bulunuyor. Şu şekilde hemen göstereyim. Daha pratik bir şarj kutusuna sahip. Özellikleri nelerdir? Birincisi su geçirmez özelliği var. Artık denizde ya da duşta eyvah unuttum kolyem, e, yazık oldu kolyeme derdimiz kalmadı. Sonra hem daha da pratikleşti. Üzerine sadece üç kere dokunuyorum şu şekilde ve bırakıyorum. Kendi halinde orada titremeye devam ediyor. Mikrofonumdan duyabilirsiniz. Bir daha deniyorum. Ne yapıyor böylelikle? Hem bağışıklığımı güçlendiriyor hem duygularımı kontrol etmem için bana fırsat vermiş oluyor. Kendimi daha mutlu, daha huzurlu, daha iyi hissetmeme olanak sağlıyor. Thymus Bezi.